Değerli izleyenler, bültenimize muhabirimiz Büşra Kırmızıoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. Kış aylarının gelmesiyle birlikte kuruyemiş satışları da arttı. Kuruyemiş esnafı fiyatların yüksek olmasından dolayı vatandaşlar kilo yerine gramajla aldıklarını söyledi.
Soğuk hava koşulları ile birlikte vatandaşlar sıcak içeceklerin yanı sıra kuru yemişçilere yöneliyor.
İyi. Son, biliyorsun sonbahar olduğu zaman millet alım, kışlık hazırlık var. Yani fiyat şeyler iyi, işler iyi elhamdülillah. Biraz arttı tabii ki mesela havalar soğudukça, havalar soğudukça çerez satışı artar.
Kuru yemişçiler soğuk hava koşullarında vatandaşların sıklıkla ceviz, fındık, badem, kuru üzüm ve fıstık gibi ürünleri tercih ettiğini ifade etti.
Var. Mesela fıstığın kilosu geçen sene iki yüz iki yüz yirmi idi, bu sene beş yüz lira kilosu. Kajun kilosu geçen sene yüz yetmiş seksen lira, bu sene dört yüz lira kilosu. Hepsi yüzde yüz artış göstermiş yani. Bugün Nevşehir çeyreğin kilosu yüz altmış lira, yüz yetmiş lira. En pahalı çerez kajudur. Kaju ürünü ise dört yüz beş yüz lira civarıdır. Fıstıkla beraber gidiyor yani aynı. E, yıllık her şeyi pahalına bağlıyorsun. Her şey pahalı. Mazota bağlıyorsun, işe bağlıyorsun, atölyeye bağlıyorsun. Her şeyin arttıkça, arkadaki bir sene on bire çıktı mesela. Onun fabrika düştüğü zaman imalatçı ne yapıyor? Onun yerine ister istemez fiyatı yansıtıyor yani. Tabii ki var yani. Almıyor, mesela tek işçi oluyor. Bir kilo alan iki yüz elli gram alıyor. Bir kilo alamıyor mesela. O şey düşürüyor, gramajı düşürüyor. Piyasalar böyle. İnşallah temennimiz piyasanın durması yani rahatlamamız. Sürekli artış olursa biz de bir şey anlamıyoruz işte. Artış olmamasını istiyoruz yani. Sürekli sabit bir şey kalsa biz de rahatlarız.